Dur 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 dur. Final filan yok. 3'te final değil. 3 bölüm var sanıyordum ama 3 bölüm değilmiş arkadaşlar. Üzgünüm Remzi abi. <laughs> Çok üzgünüm, çok özür dilerim. Sana da ya oyunu kısa zannetmiştim. Ya 1 2 3 bölüm var sanmıştım da. Şurayı görmemişim. 4. bölümde buradaymış. Ya 5-6'da filan aşağıda kesin. Abi Remzi abi çok özür dilerim ya. Cidden bak ben şey olduğunu sanıyordum. 3 bölümde bittiğini sanıyordum ya. Keşke biraz daha dikkat etseymişim. Neyse arkadaşlar. <laughs> The Bridge'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Özür dilerim Remzi abi. Sakin ol abi. <laughs> Remzi abi, Remzi abi gerçekten çok üzgünüm yani. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Ben şey sanıyordum. 3 bölüm sanıyordum. Ya 3 bölüm var diye gördüm. Yani diğer yerlere bakmaya bile tenezzül etmedim. Kusura bakma abi. Ya abi özür dilerim abi. Vurma abi. <laughs> Şimdi yukarıda bir tane şey var. Anahtar var. Anahtar gitgide uzaklaşırken ben de bu ıssız yapıda kalıyordum. Şöyle gidelim. Remzi abi. Remzi abi, Remzi abi, Remzi abi. Sakin ol abi. Az önce ne oldu abi öyle ya? Ruhunu teslim ettin resmen. İyi misin abi? Çoluk çocuk ne yapıyor abi? Durumlar nasıl? İşte biz kendimize geldik de. Bu basitmiş ya. The Bridge'i hiç zorlamamışlar yani. Bayağı kolay yapmışlar oyunu. Geçen de kolay diyorduk aslında ama. <laughs> Geçen de kolay diyorduk aslında ama işte o sonuncu bölüm beni bitirdi. 6. Şimdi şu topu bir bizden uzaklaştıralım. Remzi abi ruhunu teslim etme abi. Sende kalsın abi o. Tamam. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Bir dakika Remzi abi. Sakin ol abi. Hayır hayır, tam tersi yöne. İşte böyle. Sonra bu bizden uzaklaştıktan sonra da biz de kapıya gideriz değil mi abi? Rahat rahat.
Abi o ne pozdu öyle ya. Resmen hani şeklinden ortalık yıkıldı abi. Tamam, bir tane anahtarımız var. Şu niye silah gibi bize doğru doğrultulmuş? Kıvrım. Remzi abi seni de unuttuk gibi oldu aslında ama gerçekten yani unutmadık. Biz öyle şey yapmayız yani. Biz büyüklerimize saygılı insanlarız. Biz büyüklerimizi düşünürüz, sayarız, severiz abi. Sadece hadi ya, dur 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 dur, gitme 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 gitme. Daha da mı hızlı gidecektik? Remzi abi yavaş. Kusura bakma abi ama performansını bilmem ama. <laughs> Şimdi kapı tamam o şekil. İlerleyemiyoruz. Niye ilerleyemiyoruz? Allah Allah. Tuhaf. Ciddi ciddi ilerleyemiyoruz. Aynen ya, niye? Aa. Sorry Remzi abi. Biraz daha geri alalım. Şöyle. Hadi. Sandığımdan daha basit oldu. Bence geçişi böyle değildi ama <laughs> ben bir açık yakaladım diye düşünüyorum. Yani daha basit, hızlı ve hızlı bir şekilde geçtim. Şimdi üçlü. Üçlü komboya tabi tutulacağız. Şöyle. Evet. Oo. Özür dilerim Remzi abi. Şimdi oraya gidersek ölüyoruz. O zaman buraya gideriz. Değil mi Remzi abi? Aman abi, aman aman aman. Öleceğiz yok. Sakin. Şimdi anahtar siyah, kapı beyaz. Double sıçtık. Şimdi anahtarı almak için <clears throat> Evet. Şimdi buradan da böyle geçersek. Galip. Oo. Dur, geç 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 geç. Helal olsun. Remzi abi.
Cemal abi, Cemal abi, Cemal abi.
Orayı nasıl geçeceğiz? Olacak olacak. Hiç merak etmeyin. Olacak. Oo, süper. Süper. Helal olsun bana be. Ya aslında zor gibi gözüküyor ama hani naif yani. Zor filan da değil. Oo. Ne yapacağız Remzi abi? Bu seferki kolay değil abi. Böyle biraz daha dananın kuyruğunun koptuğu bir durumdayız Remzi abi. Süper. Evet. Evet. Devam. Olmadı ki ama şimdi yani bu. Hiç yakışıyor mu? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ne olacak? Dur, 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 dur. Bak, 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 bak. Dön, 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 dön. Olmadı. Şimdi en önemli olan şey yukarı gitmemiz olacağı için. Ah be. Biraz daha hızlı olsaydım. Ya arkadaşım geçsene. Remzi abi. Yapma böyle şeyler. Kulun canı olayım ya. Of, son anda. Dedim ha, olmayacak gibi bir şey herhalde. Aman aman aman. Remzi abi abi abi. <laughs> Remzi abi ne diyor bunlar sana abi? <laughs> Arkandan böyle kavşak kavşak filan.
Şimdi bakalım. Bu bayağı zor olacak gibi ya. Süper, sonunda. Ne oluyor be? Bir şey, harita parçaları gibi bir şey buluyoruz ama hadi bakalım. Şimdi Remzi abi biliyorsun durumlar kötü. Hiç iyi gitmiyor. Aman aman aman. Remzi abi. Aman aman aman. Remzi abi. Sen şöyle geç de abi. Gerisine bakacağız abi. Tamam, tam tersi yöne çevirmek gerekiyormuş. Olacak olacak. Hiç merak etmeyin izleyiciler. <laughs> O şimdi asıl soru biz ne yapacağız? Şu an ne yapacağız? Şu an ne yapacağız? Hadi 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 Remzi abi. Hadi Remzi abi. Gir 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 gir. Gir Remzi abi. Kendim selamlıyorum ya. Ciddi anlamda söylüyorum. Kendimi selamlıyorum. Orde ve kaos mu? Siz kaos mu? Ne yazıyor orada? Aynen.
Ne yapacağız abi? Sen söyle ya. Sen söyle de. Bir şeyler bilelim de. Yapalım be abi. Ha, Yavuz abi. Şimdi böyle çıktık diyelim. Evet. Aa, top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor. Al, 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 al. Şimdi bunu böyle alırsak. Yine top gidiyor. Top her türlü gidiyor abi. Bu şekilde dönerse.
Süperim. Ah. Yoruldum, cidden yoruldum bugün. Bugün beynim falafoş oldu. Sağ olsun The Bridge bitirdi beni. Bakalım bu abimiz nasıl özel bir söz, özlü söz söylemiş. Değişik. Bu daha çok hayatından kareler kareler vermiş. Yalnız o neydi ya? Arkadaşlar. Yani beynimin oynadığı son şeylere geldiğim artık. Son hani böyle bırakmak istediğim dakikalara geldim artık. Ha, sen yoktun, yeni gelmişsin. Hoş gelmişsin. Şimdi de biz çıkalım da. Oho. Açıkçası ben diğer bölümü hayatta şu an oynamam. Hani beyin şeysi yaşadım, böyle vıcıklanması denir ona. <laughs> Bazıları var, imkansız şeyler arasında yürümek çok daha özel bir durum değil. Nasıl? Özel bir durum değil denir. Kaydıları diken. Kendi kelimelerine köprüye geçmek için feragat ediyorum. Abi ne oluyor? Dur, final bu mu yoksa lan? İyi ki oynamayacağım dedim var ya, gittim gittim. Gene oyn. Ya hepsi rüya mıydı yoksa lan? Aha. Ciddi olamazsın ya. 4 bölüm mü vardı? <laughs> Ben 3 sanıyordum, 4 bölüm varmış. <laughs> Çok değişti. Açıkçası merak da ettim yani, şu ne? Oo.
Paralel evrenlere geçiyoruz galiba. Paralel evrenlerde kopmalı, akmalı hainler. Dur bakalım. Aha. Neyse, en azından final yapmadık bunda da. Ben de final oldu sandım, dedim ne oluyoruz filan. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beyin <laughs> mıcıklanması yaşadım. <laughs> Hiç zor değil dedim ama baya bitirdi beni bu son iki oyun. O ikisi çok kötü oynadım ya. Çok uzun sürdü. Neyse. Görüşmek üzere.